Siyasetten bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere İmamoğlu tutuklandı. Tutuklanmayacağını düşünenlerdendim. Nedeni de şu. Birincisi diplomanın iptal edilmesi çok saçma. Yani hem yurt içinde bizim öğrencilerimizin bir anda diplomasının iptal edilebileceği bir şeye dönüşebilir bu. Ki yirmi sekiz kişinin diploması iptal edilmiş. Bir tanesinin işte üniversitede öğretmen olduğu biliniyor vesaire. Şöyle bir örnek vereyim. Ben İstanbul Üniversitesi'nde uzaktan öğretim, sosyoloji okuyordum ve ben bu sosyolojiyi örgün öğretime o zaman çevirebiliyordum. Yıl olarak sanırım ya iki bin on birde ya iki bin on ikiydi. Yani belli bir ortalamayı sağlarsam ben üniversitenin örgün öğretimine geçebiliyordum. Böyle bir hak vardı. Buna katılırsınız katılmazsınız ayrı bir şey. YÖK'ün belirlediği bir şeydi bu. Yani bunun hem ekonomik boyutu hem de siyasi boyutu çok büyük. Şundan dolayı çok büyük. Bir, bir kere bu ülkede şu anda hali hazırdaki Türkiye'deki yatırımcılar zaten işte belli yerlere kayıyor. Ne bileyim, yatırımlarını farklı şehirlere, farklı ülkelere yapıyorlar. Birincisi bunu tetikler, yani adalet duygusunu yitirttirir. Bir diğer ikinci konu da ben şey olarak da düşünüyordum. Hani bir şekilde diplomayla oyalayıp gündemi değiştirmek istediklerini düşünüyordum ya da egarte etmek istediklerini düşünüyordum. Fakat yani tüm tuşlara basılmış, onu hissettim yani. Purple Bixie'yi de buradan tebrik ederim. Adam saatler boyu yorulmadan, usanmadan sürekli yayın yaptı. Hatta o RTÜK'ün açıklamaları, canlı yayını izliyordum ben o sıra. Kahkaha attım yani, harbiden evlere şenlik. Bu arada şunu da söyleyeyim, ben herhangi bir parti üye de değilim. Herhangi bir partinin kolu bir şey de değilim. Onu da söyleyeyim. Zaten iki bin on on birden beri de televizyon vesaire izlemiyorum. Sırf siyasetten nefret ettiğim için. Cumartesi ben işte bu Bixie'yi izliyordum sabaha kadar, yani pazar sabahına kadar Bixie'yi izledim. Sabah artık dayanamadım, böyle içim artık bunaldı. Gittim sabahın köründe saat sekizde oy kullanmaya. Oy kullanacağım yerdekiler baskıya uğradığı için, işte bir X şehir derneğine baskı yapıldığı için farklı bir yere koyulmuş sandık. Bir otolastikçiye konmuş. Gittim orada oyumu kullandım. Oradan da gittim adliyenin önüne. Adliyenin önünde İmamoğlu'nu bekliyordum açıkçası çıkmasını. Ercan Saatçi çıktı. Eşi, çoluğu çocuğu birileri vardı yani işte. Yani duygusal bir an yaşandı orada. Ondan sonra dedim herhalde İmamoğlu da yakın saatlerde çıkar, serbest bırakılır. Twitter'a bir baktım, Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Şimdi yolsuzluk iddiası hakkında da şunu söylemek istiyorum. Hangi parti olursa olsun, kim olursa olsun, varsa böyle bir durum yargılanması gerekiyor. En büyük örneği de Anka Park. Ankara'da çok yaşamış bir insan değilim.
Ankara'da bir gün arkadaşımla yolda giderken böyle tren rayı gibi bir şeyler gördüm. İşte bu roller coaster tarzı bir şeyler gördüm. Dedim ki oğlum buraya kim Luna Park yapmış lan dedim. Burası dedim çöl gibi bir şey yani, hani çok ipsiz sapsız bir yere benziyor. Orası dedi Anka Park dedi. Ağzım açık kaldı. O kadar büyük, o kadar garip bir yerde ki ben Ankara'da olmadığım halde dedim ki bunun burada ne işi var? Ki bunun maddi konular hakkında kitaplar yazılmış bir yer yani olay. Biraz da Saraçhane hakkında konuşmak istiyorum. Buradaki gençler orada sadece İmamoğlu için orada değil. Olay daha bir farklı boyutlarda. Nasıl ki Gezi Parkı olaylarında iki tane ağaç diyorlardı. Şu anda da İmamoğlu değil açıkçası. Bu gençler ne istiyor? Bu gençler hak, hukuk, adalet istiyorlar. Yani seçilmiş bir adayın mış mış müşle egarte edilmediği, diplomalarının bir anda yırtılıp silinip götürülmediği, birilerinin bir şeyi olmadan işte ne bileyim herhangi bir siyasi örgütlenmenin ya da dayısının, amcasının birilerinin torpiliyle bir yerlere girmediği bir ülke istiyorlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Sosyal medyada işte şey vardı. Polise asit atılmış, işte balta fırlatılmış falan. Bunu tasvip etmiyorum. Bu arada şöyle de bir durum var. Her ortamda, her yerde bu tarz şeyleri, yani taşkınlıkları yapacak insan olabilir. Buna bir şey diyemem. Olmuştur olmamıştır da demiyorum. Ama tasvip etmiyorum böyle bir şey yaşandıysa. Ve ben Saraçhane'de gördüğüm şeyi söyleyeyim size. Gençler trafik polisiyle fotoğraf çekiniyordu. Gülerek, bayağı sarılarak fotoğraf çekiniyordu. Çevik kuvvet tarafında görmedim ama trafik polisleriyle fotoğraf çekildiklerini gördüm. Şimdi gör, gördüğüm şeye de görmedim diyemem. Kimse kusura da bakmasın. Bir de şöyle bir durum var. Birileri bir yerlerde Apo'nun bayrağını, terörist bebek katilinin fotoğrafını paylaşırken, afişlerini ellerinde tutup aç açarken birileri bir yerlerde pamuk şeker dağıtıyordu. Ve bunu da bazı yayın gazeteleri şöyle söylüyor. Diyor ki Mansur Yavaş işte Kürt çocuklarının pamuk şeker yemesine üzülmüş mü kızmış mı bir şey yazmışlar böyle. O kadar ipsiz sapsız ucu bucağı olmayan bir yazı ki yani bilmiyorum, cidden <laughs> çok sinirliyim, acayip şeyim yani, zor tutuyorum kendimi öyle söyleyeyim. Yani diyorlar ya işte tarafsız basın, tarafsız yayın. Bunun nesi tarafsız bana birileri açıklasın. Biraz da sosyal medya hakkında konuşup videoyu kapatmayı düşünüyorum. Atatürk postu paylaşanlar açıkçası bana samimi gelmiyor. Zamanında Facebook'ta isminin başına T C yazanlarla aynı görüyorum. Ben hatta özel günlerde de çok fazla öyle post atan birisi değilim. İşte ne bileyim Twitter, Facebook, Instagram çok aktif kullanan birisi de değilim. Hani sürekli böyle paylaşım yapan, post yapan. Ama şöyle de bir gerçek var. Mesela Orkun bir paylaşım yaptı. Dedi ki ben duygularımı şundan şundan dolayı ifade edemiyorum dedi.
Atatürk postu atmaktan bence iyidir. En azından duygularını, düşüncelerini ifade edebiliyor bir şekilde. Bunu kastediyorum samimi ol- olup olmaması kısmında. Bunun dışında sosyal medyada şu anda fark ettiğim bir şey var. Günah çıkarma gerçekleşiyor. Onu fark ettim. Bazı hem yayıncı olsun hem normal işte yayınla vesaire uğraşmayıp da bu tarz böyle günah çıkarmaya çalışan insanları da gördüm. Yakında Cadı Avı da başlar bu günah çıkarmalar başladığına göre. Açıkçası kendi adıma konuşayım. Başkasına da hedef göstermek istemiyorum. Benim çıkaracak bir günahım yok. Günah çıkarmak isteyenler günahlarını çıkarsınlar. Ha bu günah çıkaranlara da şey de diyemem yani, nasıl diyeyim? İşte şöyleydin, şöyle yaptınız, bak böyle olduk diyemiyoruz. Dememeliyiz. İnsanlar, bakın zamanında da söyledim. İnsanlar hata yapar. Instagram'dan bana bir mesaj geldi. Onun hakkında da konuşmak istiyorum. İsmini vermeyeceğim. Bir arkadaşımız dedi ki abi gündem hakkında konuşmayacak mısın? Sessiz mi kalacaksın diye. Açıkçası ben kendimi bir YouTuber, influencer vesaire olarak görmüyorum. Yani öyle bir o raddede olduğumu düşünmüyorum en azından. Fakat bu konu hakkında tabii ki konuşacağım. Ben zamanında burada kimsenin konuşmadığı Jaho'yu konuştum. Ki Jahrein'e karşı ne bir sevgim ne bir kinim, yedi yirmi dört takip eden bir insan da değilim. Ona rağmen kimsenin konuşmadığı adamı konuştum. Burada seçim propagandası yapıp daha sonra insanlara farklı tepkiler veren insanları da konuştum burada. Diyanet'in arabasını sorgulayıp askeriyede bizim başçavuşumuzun o askeriyenin benzinini düşündüğünü konuştum burada. Bunları anlattım. Roblox olayını, Discord olayını anlattım. Bu konu hakkında tabii ki de konuşacağım ama bu konunun ben bu raddeye geleceğini gram düşünmüyordum. Çünkü bunun etkilerini ben düşünüyorsam bir vatandaş olarak siyasilerin bunu strateji olarak on katı düşünmesi lazım. Yani nasıl diyeyim, satranç gibi ilerlediği için bu tarz siyasi şeyler, bunların herkes öngörüyor olması lazım. Ben bunların öngörüleceğini düşünmüştüm ama yani tüm tuşlara bu kadar basılacağını akıl er, sır erdirememiştim yani. Ondan dolayı da bekliyordum hani işte dediğim gibi diplomayla egarte edilir, ondan sonra işte bu konu üzerinden konuşuruz diye olay başka boyutlara geldi. Konuyla alakalı daha fazla konuşmak istemiyorum. Ruhum sıkılıyor artık. Şunu da söyleyeyim. Bu artık influencer, YouTuber, büyük yayıncı kimse artık onlara lafım bu. Bu gençler sizleri yanında görmek istiyordu. Çünkü sizleri abisi, ablası, kardeşi, rol modeli bir şey olarak görüyordu. Ve bu gençler sizi yanında görmek istiyordu. Kimisi yanında gösterdi, kimisi yanında göstermedi. Geçip buradan kimseye de hedef gösterecek değilim. Herkes zaten olanı biteni yani sosyal medyada görüyor, işitiyor. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Videoyu burada da bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.